Bütün sıralama videoları bir videoda. Evet. Hmm. Ya abi mesela ben eğer evlenmiş olsaydım yani çocuklarım oradan düşer. Yüzden altı. Mesela diyorum evlenmiş olsaydım. Ben bunun içinde kaybolurum yani. Çocuk polis aramak zorunda kalırım çocukları kaybedip. Ya bu ev de çok büyük arkadaşlar. sekiz. Büyük ama bahçe harika bir manzaralı. Of çok güzel ya. İki direkt. Ya ben böyle çok tatlı evleri seviyorum. Bu da çok güzel. Üç. Yani ama yani çocuklarım orayı çok severdi ve evden asla çıkmazlardı. Ben de onları aramak zorunda kalmazdım. Bu deniz kenarı, ay yani havuz kenarını bunu sevdim. Çok büyük abi. Ama ona gidemezsin. Ya on bire güzel bir şey kalsın. Bir. Evet şimdi ikinci sıralamamıza geçelim. İkinci sıralamamıza marshmallow. Tırnakla sıralayacağız biraz. Ya ben bunları nedense hiç sevemiyorum ya. dokuz yani benim damak zevkim. Bunlar da çok boğazımı şekerlendiriyor. Gıdıklıyor. Bakın arkadaşlar bunlar dünyanın en güzel şekeri. Ama dört. Yani çok seviyorum. Kalp. Sen kalbini tamamla öyle koyacağım. Eğer tamamladınsa, tamamlamadınsa ona koyardım ama tamamlamışsa. Hmm. Ya, bu şekerler iğrenç dermişim. Türkiye'de tadını çok seviyorum. On. Ay sekize koyacağım. Bak direkt bir. Bir görüntüsü değil, tadı önemli arkadaşlar. Tadı önemli. Bu da iki ama tadını bilmediğim için ikiye koyabilirim. Tırnak üç sıralıyoruz sıradaki. Ya arkadaşlar ben şimdi sekiz, dokuz ve onu boş bırakacağım çünkü acayip çirkin gelebilir. Ya kısa tırnakları seviyorum. dört olsun. Ben bunu ha evet beş olsun. Çünkü daha çirkinleri çıkacak. Ne dedim size? sekiz. Bak bu sefer çirkin çıkacak. Biliyordum. dokuz.
Of, bu iki arkadaşlar kısa tırnak benim modelim. Direkt üç. üç. Yani dört boş olsa dörde koymazdım. Direkt üçe koyardım. Hadi bu da on olsun. Ne olur bir de güzel bir şey kalsın. Allah'ım. Ya çok uzun. ikidekini bile koymak isterdim. Telefon kılıfı sıralama. Hmm. Ya kamera, kamerasını koymamız için bence gerekli bir şey ama yana sekiz. Yani buna ben telefonu yamuk mu tutacağım? Yani telefonu böyle tutacağım. Yani ama olsun yani fena renginden dolayı alacağım. Yedi. Of. Ay çok tatlı ya. Bir olsun. Bir. Beş. Sedem'le benle bu telefon olsa gerçekten çok iyi olurdu. Yani arkadaşlar falan. Ya. Abi süs doldurmuşsunuz ama mecbur dörde koyacağım. Çünkü ona çok kötü var. Ama mesela bu on. Yani o daha iyi. Ben erkek değilim. İkiye de bence güzel bir şey çıkacak. Çikolata sıralıyoruz ve Sedem ve ben bir kere boş arsaya topuklu ayakkabı, yani ben topuklu ayakkabılarla gittim. Bu ne abi? Bu ne? Tabii, e, ben bunun beyazından nefret ediyorum. Ama eğer çikolatası yani siyah çikolatası olsaydı altıya koyardım yani siyah. Bu markayı denemedim. Ciddiyim. Ama o diğerini denemiştim. Denemedim. Ama tadı güzel. Yok. beş. Milka iki ya. Ama fiyatından dolayı bile koyamam. Yani fiyatı bayağı pahalı arkadaşlar. Bile bence ya Milka'yı bile koymak isterdim şu anda elimde olsa. Bu sıralama değil. Ama yine Sudenaz, Sudenaz, Sudenaz. Sudenaz. Abi ben içecek sıralama yazıyor bunda. Ne çıkıyor? Evet, yemek sıralıyoruz. Of, yemek derken. Abi bakın İskender kebabı çok seviyor. Ve e, yani tadı çok kötü. Vallahi hiç beni linçlemeyin. Çünkü arkadaşlar İskender ki benim yediğimde mi bir bozukluk vardı? İçine salça sosunu basmışlardı. Ve fiyatı çok pahalıydı. Benim yediğim üç yüz yetmiş lira gibi bir şeydi. O yüzden direkt sekize koyayım yani. Çünkü arkadaşlar Basmış anda. Pilav. Ya pilavın da işte böyle tereyağlı, mereyağlı, karabiberli. Yani güzel, güzel olması gerekiyor. beş. Mantıyı çok seviyorum ama ben hayatımda bir kere bile ağzıma mantı sokmadım. Gerçekten. Gözleme kaşarlı olursa yerim. Ezogelin. Direkt üç. Kısır direkt iki. Ama yaprak sarması. Tavuk şiş dört. dört. Mercimek çorbasını sevmiyorum kesinlikle. Kuyumağı da sevmiyorum. Kuru fasulye pilav. Ama kısırı şu anda elimde olsa kısırı bile koyarım. Evet. Evet, tatlı sıralıyoruz. Biraz sıralayacağım. Çünkü ikide bir donuyor. Direkt on ya. onla başladık. Direkt dokuz. Çünkü teyzemlerde denedim. Sarma baklava. Bu da yani ben bunu denemedim için aldım. Dilber dudağı. Dilber dudağını da denemedim. Ekmek kadayıfı onu da denemedim. Güllaç. Direkt iki. Tadı çok güzel. Kazandibi bir. Lokum beş. Ama yani onu koyma ihtimali. Cevizli sucuk dört abi ne? Sütlaç. Yani yani çok iyi bir sıralama. Pizza sıralıyoruz. Lomba. Lambo. Lomba. Güzele benziyor. sekiz. Değiştir. Hmm. Ya abi ben altıya koyacaktım. Neyse. Bunu da yemedim ya. Ama bak yediğim... Ay, ben bundan sonra en sevdiğim yemek yaprak sarması, pizza ve hamburger. Bir dakika, ben onu ona koymamış mıyım? Hmm, bak. Bunun da yani... Be- abi doğru düzgün bir pizza verin. Bence bire en kötüsü kalacak. Al bu da dört. Bu da B, dört, ay üç. iki. bir. Vur biri, vur ona. Tabii ki de işte böyle karakter sırası. Bu adamı hiç ısınamadım gerçekten. Çağatay Ulusoy. Bunu da yani sekize koy. Kerem Bürsin mi o yok. Bu da yedi olsun ama birisi gelecek, onu koyacağım. Bunu ona koyacağım. Evet ya birisi Caner. Caner yazıyordu değil mi yanlış? Sukru ne lan? Sukru ne amına koyayım? Ay dur, buraya kesmem gerekiyor. İnşallah keserim çünkü yani nasıl keseceğim?
Bir de ne olur o gelsin. Ananı. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sıralamam mik oldu.